Bazı filmler vardır, bittiğinde sen de o filmle birlikte bir şeylerini kaybetmiş gibi hissedersin. O karakteri öyle benimser, öyle bir içselleştirirsin ki film biter, ekranda yazılar akmaya başlar ama sen bomboş bir şekilde ekrana baka kalırsın. Lilya Forever benim için tam olarak böyle bir film. Lilya'yı düşünüyorum hala. Her şey çok başka olsaydı, şu an nerede olurdu, mutlu olur muydu, güvende kalabilir miydi diye. Üşenmezsem izledikten sonra bir sürü aklıma takılan, gün içerisinde sık sık aklıma gelen filmler listesi yapacağım ve bu filmi en başa koyacağım yazmışım Letterboxd'a. 2 sene geçmiş üzerinden. Gerçekten hala zaman zaman Lilya'yı düşünürken buluyorum kendimi. Belki onun hayat sahnesinde bir figüran bile değildim ama o benim hayatımda hep var olacak. Bugün Lilya Forever hakkında hasbihal edeceğiz. Film İsveçli yönetmen Lukas Moodysson, umarım böyle okunuyordur, tarafından çekilmiş 2002 yılına ait bir yapım. Gerçek bir olaydan esinlenerek yazılmış ve tam da bu yüzden bu kadar çarpıcı, bu kadar yankı uyandıran bir film olmuş. Konusu, atmosferi, karakterlerin yerleşimi ve ağırlığı hepsi birlikte filmi sadece izlenen değil, hissedilen bir şeye dönüştürüyor. Lilya eski Sovyet ülkelerinden birinde yaşayan 16 yaşında bir genç kız. Annesi Amerika sevgilisiyle Amerika'ya taşınıyor. Ama Lilya'yı yanına almıyor. Giderken geri döneceğini söylüyor, dönmüyor. Yani Lilya'yı terk ediyor. Bir çocuğun güven duyduğu tek insan tarafından terk edilmesi sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da bir yıkıma sebep veriyor. Lilya bu noktada sadece terk edilmiş olmanın, ayrılmanın etkisinde olmuyor. Aynı zamanda kimliğinin, benliğinin, hayallerinin ve aidiyetinin sarsılmasından etkileniyor. Zaten yoksul bir hayat sürerken birdenbire hayatı daha da kötüleşiyor. Bir anda parasız kalıyor, sahipsiz kalıyor. Teyzesinin yanına gidiyor ama teyzesi sorumluluk almak istemiyor. Lilya'yı küçük bir gecekonduya yolluyor. Faturaları ödenmeyen, rutubet kokan bu evde tek başına yaşamaya çalışıyor. Eskiden annesiyle yaşadıkları, belki hayaller kurdukları ev artık başka bir kadına ait ve Lilya yavaş yavaş hiç olmaya başlıyor. Bu noktada film sadece bir aile dramı gibi görünebilir ama çok daha karanlık yerlere gidiyor. Lilya yavaş yavaş hem arkadaş çevresini hem de umudunu kaybediyor. Okuldan atılıyor, çevresi tarafından dışlanıyor. Okuldaki öğretmeni bile umursamaz bir tavır takınıyor. Özellikle bir sahnede öğretmenin altın bir geleceğin var deyip sonra şaka yaptım demesi sistematik küçümsemenin basit bir örneği. Ne yapacağını bilemez hale geliyor. Hayattaki tek dostu, küçük yaştaki arkadaşı Volodya. Yaklaşık 11 yaşlarında olan bu çocuk da ailesi tarafından itilmiş, şiddet görmüş, sokakta yaşayan biri. Lilya ve Volodya birlikte hayatta kalmaya çalışıyorlar. Birlikte ekmek arıyorlar, hayal kuruyorlar. Aralarındaki ilişki masumane bir dostluk gibi, çok saf. Bu ilişki filmin en insani, en sıcak taraflarından biri. Herkes gibi Lilya'nın da paraya ihtiyacı var tabii ki. Kirayı ödemesi gerekiyor. Maalesef hayat onu bir kez daha çaresizlikle baş başa bırakıyor. Bir arkadaşının yönlendirmesiyle fuhuşa sürükleniyor. Yavaş yavaş bu hayatın içine doğru savruluyor. Bir gün Andrei adında bir adamla tanışıyor. Tam bir kaçış bileti gibi vaatler sunuyor bu adam ona.
İsveç'te harika bir hayatın olacak, işin olacak, evin olacak ve en önemlisi güvende olacaksın diyor. Ve Lilya 16 yaşında terk edilmiş çaresiz bir çocukken bu teklife sarılıyor. Umut da valizini topluyor, hayaller kuruyor ve Andrei'ye inanıp gidiyor. Hem de Volodya'yı arkasında bırakarak. Sadece yaşamak için mücadele etmesi gerektiği için bu defa terk eden tarafa geçmek zorunda kalıyor. İsveç'e vardığında her şey değişiyor. Söz verilen ne iş var, ne ev, ne de özgürlük. Andrei'nin vaat ettiği hayat koca bir yalan. Lilya bir evde kilitli tutuluyor. Belgeler elinden alınıyor ve fuhuşa zorlanıyor. Yönetmenin bu sahnelerde tercih ettiği tutumu doğru buluyorum ben epey. Estetik sahnelerle gerçekliği yumuşatmayı hedeflemeden tam tersine bu korkunç deneyimi Lilya'nın gözünden oldukça gerçekçi ve rahatsız edici şekilde gösteriyor. Yani izleyiciye acıya hayran olma alanı bırakılmıyor. Aksine acı çirkin, ağır ve rahatsız edici şekilde veriliyor. Bu da filmi sadece trajik değil, aynı zamanda politik kılıyor. Lilya kendi ülkesinden ayrılınca sözde özgür, gelişmiş ve medeniyetiyle övülen Batı Avrupa'da da bir kadın olarak değer görmüyor. Trajedi ve mücadele sadece geldiği yerde değil, vardığı yerde de artarak devam ediyor. Film bu noktadan sonra onun içine düştüğü karanlık döngüyü bize sert şekilde gösteriyor. Bu sadece bir karakterin dramı değil. Bu kadın istismarı, göç, yoksulluk, terk edilme ve toplumsal çöküşün kesişim noktası. Lilya tabii ki yaşadıkları sonucu psikolojik olarak mahvoluyor. Giderek içine kapanıyor. Her şeyin suçlusu olarak kendini görmeye başlıyor. Tutunacak hiçbir dalı kalmadığı için bu hayattaki tek umut ışığı olan Volodya'nın hayaliyle konuşmaya başlıyor. Volodya melek kanatlarıyla ona görünüyor. Onunla konuşuyor, onu teselli etmeye çalışıyor. Lilya zamanla artık kaçışın mümkün olmadığını anlıyor. Bu hayatın içinde yaşamak, nefes almak bile onun için bir işkenceye dönüşüyor. Ve sonunda bir otoban köprüsünden atlayarak hayatından vazgeçiyor. Film burada da ilginç bir tercih yapıyor. Volodya hayalet formunda Lilya'yı karşılıyor. Birlikte gökyüzüne doğru uçuyorlar. Yaşadığı her şeyin unutulmaması gerektiğini, bu hikayenin sadece onun değil binlerce kişinin hikayesi olduğunu hatırlatıyor sanki. Ben Türkiye'de doğmuş büyümüş bir kadınım ve Lilya Forever filmini izlerken içimde kopan fırtınaların bu ülkede büyümüş bir erkeğin hissettikleriyle aynı olamayacağını çok iyi biliyorum. Çünkü Lilya'nın yaşadıkları bana hiç de yabancı gelmiyor. Sahneler devam ederken sürekli olarak içimde bu sahne burada da yaşanıyor hala diye geçirdim içimden sürekli. Lilya terk edilmiş bir genç kız. Kandırılıyor, kullanılıyor, susturuluyor, aşağılanıyor. Ve bütün bunlar olurken yakınındakiler, annesi, komşusu, öğretmenleri onun sesini duymuyor. Hatta belki duymazdan geliyor. Aynı burada olduğu gibi Türkiye'de kadınlar yalnızca bir erkek tarafından değil, bir bütün sistem tarafından terk ediliyor. Destek mekanizmaları ya hiç yok ya da göstermelik. Her şeyi namus kavramıyla açıklayan toplum da bu terk edişin, yalnız bırakılışın parçaları.
Lilya 16 yaşında hayata tutunmaya çalışan bir kız çocuğu. Bu ülkede 16 yaşında anne olmuş, çocuk gelin olmuş binlerce Lilya var. Ve Lilya'yı istismara açık hale getirenler sadece yabancılar değil. En büyük ihanet en yakından geliyor. Annesi onu terk ediyor, teyzesi evine almıyor, komşuları dedikodu yapıyor. Burada da benzer değil mi? Kız çocuğu dayak yer ama boş ver, babasıdır, yapar denir. Mağduru olur, o saatte neden oradaymış denir. Eşinden ayrılmak ister, yuvanı yıkma denir. Bu yüzden bu film sadece bir kızın hikayesi değil. Bu sistemin nasıl kadınları yok ettiğinin hikayesi. Ve bu sistem her yerde benzer çalışıyor. Toplumun ataerkil yapısı kadını sahip olunacak bir şey gibi görüyor. İtaat etmeyen, soru soran, kendi kararlarını vermek isteyen kadınlara yer yok bu düzende. Bu filmden sonra ne yapabiliriz sorusunu sormak zorundayız aslında. Kadın dayanışması, eğitim, hukuki destek, sosyal bilinç ne gerekiyorsa bunların hepsi hayati önemde. Çünkü her Lilya yalnız olmak zorunda değil. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Her şey ama her şey politik. Ve kadınların yaşam hakkı da, özgürlük hakkı da, mutlu olma hakkı da siyasi bir mücadele alanı. Lilya'yı anmak aslında kendi sokaklarımızdaki kadınlara sahip çıkmak. Oy. Filmle ilgili sevdiğim diğer unsurlardan da kısaca bahsedeyim. El kamerası kullanıldığı için sanki bir belgesel izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. O amatör hissi ben seviyorum ve filmi daha da gerçekçi kılıyor bence. Önceden de bahsettiğim gibi ajitasyon yapılmamış olmasını çok doğru karar olduğunu düşünüyorum. Gerek yok zaten çünkü hikaye kendi başına yeterince sarsıcı. Adettendir, ben eğer unutmazsam filmlerden sonra IMDb sayfasını açıp oradaki trivia kısmını okumayı seviyorum. Arkaya da filmin soundtracklerini açıyorum. Güzel bir eşlikçi oluyor. Gerçek hayata dönüşümü biraz da ertelememi sağlıyor. Çok fazla müzik kullanılmamış aslında ama finalde kullanılan Rammstein Mein Herz Brennt <laughs> şarkısı sahneyi daha da vurucu yapıyor. Trivialarımız şunlarmış. Gerçek hayattaki Litvanyalı bir kız olan Dangole Rasalaite, böyle okunmadığına eminim, hayatına dayanmaktadır. Annesi Amerika'ya gittikten sonra İsveç'e sürüklenen bu genç kızın hayatı filmde oldukça yakından takip edilmiştir. Tek önemli fark filmde yer alan Volodya tamamen kurgusalmış. Mesela neden acaba duygusal bağ hissettiği ve gönülden sevdiği küçük bir erkek çocuk karakteri eklemek istedi yönetmen? Bunu merak ettim. Lilya'yı canlandıran Oksana Akinshina ve yönetmen Lucas bir tercüman aracılığıyla iletişim kurmak zorunda kalmış. Çünkü Oksana o dönemde ne İngilizce ne de İsveççe biliyormuş. Bu iletişim açısından epey zorlayıcı olmuştur ya gerçekten. Lilya'nın yaşadığı kasabanın gerçek hayattaki adı Paldiski'dir ve Estonya'da başkenti Tallinn'e çok uzak değildir. Filmde biz nerede geçtiğini hiç duymuyoruz. Hiç sesli şekilde ifade edilmiyor. Filmdeki denizaltı üssü artık yıkılmıştır. Bazı sahneler gerçekten Paldiski'de çekilmiş olsa da çoğu Tallinn'de, Kopli ve Lasnamäe bölgelerinde çekilmiştir. A ve E yan yana, A'nın üstünde iki nokta olan Ö diye okunuyordur diye şu an kendi kendime uydurdum. Ama çok da doğru geldi. Filmde gösterilen para birimi Estonya'nın para birimi olan 100 kronluk banknotlardır. Bunu niye trivia olarak eklemişler ya? Yardımcı yönetmen Alexandra Dahlström, Lilya'nın banka Lilya 4-ever yazdığı sahnede balkonda gözüküyormuş. Bak böyle detayları yakalamayı çok seviyorum. Yönetmenler arkada figüran olarak aniden geçince veya kendilerine küçük roller yazınca izlemek çok keyifli oluyor. Bir yandan da filmin içinde olduğumuzu, tüm bunların kurgu olduğunu hatırlattığı için de sevmiyorum aslında. Mesela aklıma şey geldi. Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstünde filminde bir kırılma anı vardı. Karakter banyodan çıktıktan sonra set ortamında görüyorduk karakteri. Dördüncü duvar yıkılıyordu ve tam bir şok etkisi yaratıyordu. Nuri Bilge Ceylan bu sahne için bu film bir yapıntı, yani bunu bilin, buna rağmen filmle ilişkiyi koparmayın niyetiyle bu sahneyi koyduğunu söylüyor. Ya sevdim mi sevmedim mi hala emin değilim. Kafam çok karışık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bölümlerin sonuna bir sonraki filmin ne olacağını da söyleyeceğim. Belki bu videoları izlemeden önce izlemek isteyenler olur. Film kulübü gibi bir şeye dönüşür. Ve sadece sevdiğim filmlerden bahsetmeyeceğim. En son ne izlediysem hatta o bile olabilir. Hatta bence bak durun buldum. Benim uzun zamandır izlemek istediğim ama watchlist'te dura dura küflenen filmlerim var. Onlardan izleyebilirim tek tek. Böylece o listeyi de yavaş yavaş bitirmeme vesile olur. Dilerseniz siz de bana eşlik edersiniz. O zaman bir sonraki filmimiz Beginners. 2010 Mike Mills yapımı olan bu filmi izleyeceğizdir efendim. Herkese duyurulur. Kendinize iyi bakın. Dik oturun. Su içmeyi unutmayın. Sevdiğiniz insanlara onları sevdiğinizi söyleyin, gösterin ve sokak hayvanlarına karşı merhametli davranın. Hoşçakalın.